Maça giriyoruz şimdi. Hadi. İkinci maçım. İlk maçım AFK ileydi. AFK olduğu için videoyu kapattım direkt. Yani bu arada ben konuşarak oynayamıyorum. Yani alışık değilim diyelim. Bir dakika. O yüzden videoda konuşmazsam şey yapmayın. Adam da galiba oynamasını bilmiyor. Biz böyle 10 tane gol atarız herhalde. Olabilir. Heh. Bakalım. Oğlum unutmuşum lan harbi. Video çekmeyi unutmuşum da kendi kaleme gol attırdım beleşe. Adam yani beleşe gol attı şu anda. Evet. Beleşe gol attırdım. Diyor EST 2015. Oha, 2015'ten beri. Harbi mi? Helal olsun. Ne diyelim kanka? Pampa. Beleşe gol saldım diyecektim. Şansıma tüküreyim ben. Yok abi, onu ben salmam sana. Bir dakika. Şu arabayı bir düzelteyim. Pampa ona bir vur be. Bana vur bak. Sen bana verirsen ben onu her türlü gol yapacağım zaten. Karşı takımlardayız yalnız da azıcık yardım et. Of, nasıl ama uçtum. Yani kontrol desem var. 210 seviyeyiz yani. 200 hatta daha fazla. Normal oğlum. Bu oyunu biz kitabını yazacağız. Az kaldı yani. 300 seviye olayım, kitabını yazacağım ben bu oyunun. Yok. Yazmayayım daha iyi. Ana. Ya ben vallahi var ya. Videoya girince bir şeyler oldu bana. Yoksa normalde var ya ben neler neler yapıyorum. Maç kaydı da var yani. Atarım diyeceğim. Aga yok. Yani onu ben riske alamam. Hop şöyle bir sektir. Şöyle bir tane. Aman. Çok yanlış girdik. Evet. Öyle oldu. Beleş gol valla. Yalan yok, beleş gol. Güzel. Hat-trick attık. Hat-trick güzel. Kanka ama sen beleşe gol saldın bana. Yok, salmamış. Ama şimdi yok, yine olmadı. Hayır hayır hayır. Beleşe gol mü? Değil, tamam. Ya bak.
Aşırı heyecan bastı. Aşırı bir şekilde heyecan bastı yani beni. Bak görüyor musun? Arabayı hareket ettiremiyorum, yemin ediyorum. Neyim ben böyle ya? Bilek bak bir de pingim var yani bak. Utan oğlum, utan azıcık. Utan utan. Onu da yeme. Onu da yeme bir zahmet ama ben bunu yerim. Ben bunu yerim. Ben bunu yerim. Ben bunu yerim. Yedim de. Ya dedim ben ama ya. Bu sefer no diyoruz. Of, çok sektirdim yanlışlıkla ya. Adam güzel şey yapacak, kendini orta açacak değil mi? Tutarız. Gerçekten adama kendimi patlattırdım değil mi ben? Çok yanlış bir şey yaptım. Kendi kaleme gidiyor. Yok tamam tamam. Kanka öyle kolay değil yalnız derken bütün attıklarım niye direkt oluyor yalnız? Yani bütün attıklarım direkt ya. Kanka sen bana oynasan da ben o golü her türlü atarım. Hayır ya. Oğlum bu ne şans. Aa, kaç kere döndü lan. Allah Allah ya. Şans yok oğlum bende. Allah'ım yarabbim sen bana sabır, aklı dengelerim bozuldu ya. Uf bak bak. Erkek gibi. Neyse. Bak. Son anda kazandık. Ya bu adamla tekrar vs atmak isterim ben. Açıkçası. İntikam. İntikam yani. İntikamı alırım ben. İntikam güzel şeydir evlat diye böyle bir anı.
Ben harbi oynayamıyorum ha. Oyunu bırakayım. Valla. Kendime legend megend demeyeyim yani. Bu ne oğlum? Ve gol yedik yine. Al. Al. Beleşe gol oğlum. Beleşe gol bak. Yemin ediyorum. Şu overtime yapmak için beleşe full gol yedim. Şimdi bak nasıl Tanata tekte çakıyorum. İyi izle. Çok sinir oldum. Aşırı sinir oldum. Bekle. Al. Bitti. Allah'ım. Al böyle yukarıdan çakarlar. Ya. Bekle lan. Adama bırakacağım. Atsın gol atsın. Overtime'da yeneceğim onu çünkü. Bıraktım buna. Derken kurtarış. Epic save. Güzel bir point kasma da yaptık orada. Ama ben yani kazanamasaydım intikam alırdım. Her türlü. Ready verdirtirdim yani. Ready ver bakayım. Hadi. Adam sen ready verirsin. Al. Al. İzle ikinci tur bak şimdi ikinci turu izle. Of. Oo güzel güzel güzel. İyi tamam ben burada oynarım. Yok lan sıkıntı. Küçük değil mi bura? Daha küçük galiba. Kanka biraz galiba 2015 oyuncusu gibi durmuyorsun biliyor musun kanka? Bence 2015'te almışsın bu hesabı. O kadar yani. Nick'i koymuşsun o kadar. Avans olsun. Avans yazalım şöyle. Avans ya avans. Kanka ben şans bak. Ya. Aa adam da değmedi. Hadi. Son anda. Ya ben bunu havadan oynama işini yapamıyorum. Ve gol. İntikam güzelliği. Oh my god tabii gördü. Ne oldu? Ha. Ne demeye çalışıyordum lan ben demin? Ne diyeyim? What a save diyeyim, what a save diyeyim. Nice shot diyeyim. Öyle bir şeyler diyeyim işte.
Hayır. Gol yedim. Gol yedim değil mi? Gol yedim. Adam intikam mı alacak yoksa benden? Ez diyor. Aa, intikam alacak benden bu. Bekle. Öyle olsun. Niye? Alırım. Tam alırım. Of, son anda kurtarış. Bir baskın yedik ama sıkıntı yok gibi. Diyorsun. Ne diyorsun? Tabii. Of. Yani. Kolay değil öyle yani. Rocket League Prosu olmak. Bir zahmet olalım. Abi aynı taktikleri kaç kere yapacaksın diyeceğim de of, iyi taktik, iyi çaktım. Yalan yok, iyi çaktım. İyi çaktım. Ah, böyle by forfeit verdirirler. Aa, aa, aa. Şöyle bir 233 level'mışım. İyi. Bir videomuzun da sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.